Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir takipçimin isteği üzerine tabanlı büyük boy penye ipten çanta çalıştım. Yapımı oldukça kolay. Yeni başlayanlar kolaylıkla, rahatlıkla örebilir arkadaşlar. Bu çantam için iki adet ince ip kullandım. Kullandığım ipler bu boyutta arkadaşlar. altı yüz yedi yüz elli gram aralığında penye ipler ve kalan ipim bu şekilde bakın. Bu çantadan yine bir tane daha çıkartabilirim ama muhtemelen biraz daha küçük boyutunu çıkartabiliriz. E, pembe ipimden de aynen bu şekilde kaldı. Şöyle inceliğini göstermek istiyorum. Çok kalın bir ip kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Böyle iki renk kullanacaksınız. Bu şekilde ince ipler tercih edebilirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. İpimizi bu şekilde yan yana tutarak örmeye başlıyoruz. Tığım dokuz numara. İplerimin altından parmağımı geçiriyorum. Tığımı da yine iplerin altından geçiriyorum. Ve şu şekilde çevirdim. Hemen bu taraftan tığımı geçirip bir tane zincirimi çekiyorum. Bakın ilk zincirimi çekmiş oldum. Tekrardan zincir çekeceğim. İstediğiniz uzunlukta zincirinizi çekebilirsiniz. Ben bu çanta boyutum için on dokuz adet zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde zincirim hazır. Şimdi zincirimizin arka kısımlarından örmeye başlayacağız. Normalde bakın bu kısımlardan batıyorduk. Ama alt kısmının kusursuz durabilmesi için şöyle zincirin arka kısmında görünen çizgilerden batacağız. Bakın şu kısımlar. Hemen ilk zincirimin, bakın şurası benim zincir çekmiş olduğum son kısım. Bir önceki zincirin içerisinden batacağım. Burası ilk zincirime sık iğnemi örüyorum. Hemen yanından çizgiler belli, bakın görünüyor. Bu çizgilerin tam içinden tığımızı geçireceğiz. Bakın buralar. Şimdi tekrar yakından gösteriyorum. Şöyle tam çizginin içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum, uzattım ve bir sık iğne daha. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde sık iğnelerimizi öreceğiz bu kısımlardan. Eğer zorlanırsanız, kafanız karışırsa normal zincir boşluklarından da örebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim ve son kısma kadar bu çizgilerden sık iğnelerimi ördüm arkadaşlar. Son kısma kadar sık iğnelerimi batıyorum.
Evet, son kısma kadar ördük arkadaşlar. Bakın şuraya batmıyoruz. Bu sefer son kısımda normal zincir boşluğundan batıyoruz. Tam şuradan bakın, burası değil, zincirin içerisinden batıyorum. Bunu yapmamdaki amaç sondaki küçük ipi çekeceğim ve burayı sıkılaştıracağım. Yoksa orası boşluk olarak kalacak. Buraya toplamda üç tane sık iğnemi örüyorum şimdi. bir, iki, bakın şu ipi çektiğimizde burasının daralması gerekiyor. Şimdi üçüncüyü de batıyorum. Şimdi karşı tarafa dönüşü sağladım. Bakın ilk sık iğnenin içerisinden sık iğnemi örüyorum. Oval bir taban elde ettim. Bakın dönüşü sağladım. Devam ediyorum. Bütün ilmeklere bir tane sık iğne batıyorum. Başlangıç noktama kadar bu şekilde ilerliyorum şimdi. Bakın son sık iğnenin dip noktasına gelene kadar ördüm. Bütün sık iğnelerin karşısına sık iğne battım. Şimdi köşe kısmımı oluşturacağım. Şuradaki bakın ilmeğin içerisinden üç tane sık iğne örmem gerek. Burayı biraz zorlayarak tığımızı geçiriyoruz. Ve buraya üç tane sık iğne örüyoruz. Burası bizim köşe kısmımız. Bir tane sık iğnemi batıyorum. bir. Aynı noktaya ikinci sık iğnem.
Ve tekrar aynı noktaya üçüncü sık iğnemizi öreceğiz. Burada biraz zorlanıyoruz. Evet, bu şekilde üç tane sık iğne ördüm. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Köşede de aynı şekilde üç taneydi. Şimdi birleşimimizi yapacağım. İlmeğimi uzattım. Karşı noktadan, bakın karşı sık iğnenin tepesinden ilk olan sık iğne değil, ikinci olan sık iğnenin içerisinden ipimi alıyorum. Şu şekilde önden arkaya geçirdim ilmeğimi ve ortadan bakın geçirmiş olduğum kısımdan tığımı geçiriyorum. Bu ipin içerisinden bir ilmek çekeceğim. Şöyle sıkıladım ve bir tane sık iğne ördüm. O atlamış olduğumuz sık iğneyi burada örmüş olduk. Üste bu şekilde geçtim bakın. Hemen yanından bir tane sık iğne örerek devam ediyorum. Hemen yanından sık iğnelerimi örerek ilerliyorum köşe kısma kadar. Bakın köşe kısma geldim. üç tane sık iğne örmüştük. Bu üç tane sık iğnelerin her birine ikişer tane sık iğne öreceğiz. İlk sık iğneme şöyle sık iğneme batıyorum. Bir tane ördüm. Ve bu noktaya, aynı noktaya tekrar sık iğne örüyorum. Bakın çift sık iğne olmuş oldu. Şimdi orta kısma yine iki tane sık iğne öreceğim. Bir ve ikinciyi de aynı noktaya batıyorum. Çift sık iğnemi oluşturmuş oluyorum. Son artışımı yapacağım. Bakın bir, iki ve üçüncüyü de buraya örüyorum. bir, aynı noktaya ikinci sık iğnemi batarak toplamda üç tane artış yaptım. Şimdi yine döndüm. üç tane artışımı yaptım. Oval kısmımı oluşturdum. Karşı kısımdaki üçlü sık iğneye kadar tek sık iğnelerle ilerliyorum. Bakın her sık iğnenin tepesine tek batıyorum.
Ama sonda örmüş olduğum üç sık iğneye gelince çift batacağım. Buradaki oluşturduğum e, ovalliği bu köşede de oluşturmam gerekiyor. Bakın üç tane sık iğne örmüştük. Buralara da çift batacağız. Her noktaya tek batarak ilerledim bakın. Son kısmıma tek sık iğnemi batıyorum ve üç tane batmış olduğum sık iğneye geldim. bir, iki, üç tane sık iğnenin tepelerine ikişer tane sık iğne batıyorum. bir, iki, ortaya da bir, aynı noktaya iki, son üçüncü artışımı buraya yapıyorum. bir ve iki. Toplamda üç tane bu köşede de artışımı yaptım. Aynı kısmı karşılıklı olarak örmüş oldum. Uzatıyorum. Karşıdan tığımı içten geçiriyorum. Ve uzattığım ilmeği tığımla çekeceğim. Bakın şöyle uzattım. Tığımla içeri doğru alıyorum bu ilmeği. Şimdi üste geçişi sağlayacağım arkadaşlar. O nedenle şuradaki tek kanattan batmam gerekiyor. Bakın içte kalan tek kanattan tığımı geçireceğim. Şöyle geçirdim. Şimdi buradan hemen ilmeğimizi, tığımızı geçirelim. Şöyle geçtim. İyice sıkıladım. Ve burada bir sık iğne örüyorum. İpimi aldım. Uzun bir sık iğne bu şekilde örmüş oldum. Bakın şu çizgi görüntüsünü elde etmem gerekiyor. Çünkü üstte bu şekilde çıkacağım. Bir tane sık iğne. Şimdi arka kanatlardan örüyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin arka kanadından sık iğne örüyorum. Şu an üste geçişi sağlamış olduk. Her noktaya tek sık iğne batarak çantamızı yukarı doğru kaydıracağız. Bakın buralardan değil, üst boğumlardan, şu kısımlardan. Buralardan sık iğneler batarak ilerliyorum şimdi. Her noktaya bir tane sık iğne. Bu şekilde örelim.
Bakın son kısma kadar geldim arkadaşlar. Şurası benim başlangıç noktam. Şöyle birleşimimizi yapalım. Uzattım. Karşı noktadan ilk boğumdan tığımı geçtim. İpimi çekiyorum. Şu şekilde içeriye alıyorum. Hemen orta kısmından şöyle tığımızı geçiriyoruz. Ve burada ilmeğimizi alıyoruz. Ve buradan sık iğnemizi örüyoruz. Şöyle sıkılaştırdım. Hemen sık iğnemi ördüm. Her üste geçişte bu işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Çantamızın başlangıç ve bitiş noktası belli olmuyor bu şekilde. Çok güzel duruyor. Şimdi yine devam ediyorum. Yanındaki kısımdan sık iğnemi batıyorum. Hep bu şekilde her sırada her noktaya tek sık iğne batarak çantamızı büyütüyoruz. Yine bu sırayı da bu şekilde örelim. Çantamın sonunda kaç sıra ördüğümü sizlere söyleyeceğim. Burayı da son kısma kadar gelip son kısmını tekrar sizlere göstereceğim şimdi.
Bakın arkadaşlar, bu noktayı son kez sizlere göstermek istiyorum. İpimi uzattım. Karşı noktanın ilk boğumundan bakın ilk sık iğnenin tepesinden tığımı arkadan geçiriyorum. Ve karşıdaki boğumu tığımdan içeriye doğru çekiyorum. Şu şekilde çektim. Ve orta kısımdan şuradan tığımı geçirip bu ilmeğin içerisinden tığımı yerleştiriyorum ve sıkılayıp sık iğnemi bu şekilde örüyorum. Burası benim başlangıç noktam oluyor. Şuradan tutaraktan şöyle bastırarak kusursuz bir sık iğne örüyorum. Hemen yanından devam ediyorum ve çantamı istediğim sıraya kadar örüyorum. Gördüğünüz gibi başlangıç ve bitiş noktam belli olmuyor. Son kısma kadar her sırada örerek tek sık iğne batarak çantamızı büyütüyoruz. Arkadaşlar ben on iki sıra kadar ördüm. Bakın son kısmındayım. Şöyle yine birleşimimi yapıyorum. Karşı noktadan ilmeğimi geçiriyorum. Ortadan tığımı geçirip sık iğnemi örüyorum. Şimdi ben on iki sıra sık iğne ördükten sonra kulp kısmına geçtim. Bu sırada kulp kısmını oluşturacağım arkadaşlar. Öncelikle sayılarımızı ayarlıyoruz kulp kısmı için. Kenarlarda aynı sayıları elde etmeye çalışıyoruz ve orta kısımları da sayıyoruz. Şöyle köşeden saydığımda bakın ben on bir tane ilmek çıkarttım. Şu şekilde sayıyorum. on bir ilmek çıkarıyorum ve karşılıklı belirteçlerimizi koyuyoruz. Şöyle karşı tarafı da göz kararıyla ayarlıyorum. Yine on bir tane ilmek saymam gerekiyor bakın. Şöyle tuttuğumda bakacağım. Sayalım. Şurası on bir. Bakın bir öne kayarsam olacak. Yani şuralardan. on bir. on bir saydım. Buraları ilmek belirtecimi takıyorum. Şimdi köşelerde on bir sayı saydıktan sonra orta kısmımızı da saymamız gerekiyor. Ortadaki ilmeklerin sayısı aynı olması gerekiyor karşılıklı olarak. Şöyle orta kısımları da sayacağım şimdi belirteçlerimi taktıktan sonra. Bakın belirteçten değil, belirtecin hemen yanından sayacağım.
Şuradan başlıyorum saymaya. Toplamda on iki tane saydım ben orta kısmı. Aynı şekilde karşının da on iki tane olması gerekiyor. on iki sayı. Benim çantamda bu şekilde, sizlerde sayılar belki farklılık gösterebilir.
Şimdi ilmek belirtecime kadar sık iğnemi örüyorum.
Kenarlar ve orta kısmın sayıları aynı olmak zorunda arkadaşlar. Bakın belirtecimin olduğu kısma da sık iğnemi öreceğim. Ve buradan tepeye zincir çekiyorum. yirmi beş otuz adet kadar zincir çekebilirsiniz. Ben otuz adet çektim. İpin kalınlığına göre de değişecektir. Zincirinizi çektikten sonra omuzunuzda denemenizde fayda var. Şimdi ben otuz adet zincirimi çekiyorum. Evet, şöyle bakın zincirlerimi çektim arkadaşlar. İlmek belirtecimin olduğu kısma yine sık iğne örerek bağlıyorum. Bakın belirtecimi çıkarttım. Bu noktaya sık iğne ile bağlıyorum. Bu şekilde sık iğnemi ördüm. Devam ediyorum her noktaya birer tane sık iğne örerek diğer ilmek belirtecime kadar. Yine orada da sık iğne örüp tepede otuz adet zincir çekeceğim. Bakın döndüm. Şöyle her noktaya sık iğnemizi örüyoruz. Evet, belirtecime geldim. Oraya da sık iğnemi örüp tepede zincirimi çekeceğim. Şimdi bu noktada otuz adet zincir çekiyorum. Burayı da karşıyla aynı sayıda zincirimi çektim ve bitirdim. Daha uzun veya daha kısa örebilirsiniz. Şimdi zincirimi şöyle kıvırmadan düz gelecek şekilde diğer ilmek belirtecime sık iğne ile bağlıyorum. Bakın tam ilmek belirtecimin olduğu ilmekten sık iğne örüyorum. Bazen soruyorsunuz önde mi, arkasından mı? Tam ilmek belirteci taktığımız yerden arkadaşlar. Bu şekilde şimdi başlangıç noktasına kadar sık iğnelerimi örüyorum.
Son kısma kadar ördük. Yine aynı birleştirme yöntemiyle şu şekilde tığımı içten batıyorum, ilmeğimi çekiyorum ve orta noktadan bu ilmeğin içerisinden tığımı geçirip sık iğnemi örüyorum. Son sıramdayım. Şimdi sık iğnemi ördüm. Devam ediyorum. Her noktaya sık iğne batarak ilerliyoruz. Zincirlerin de iç noktasından batacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereceğim bakın. Bakın zincir boşluğuna geldim. Şuradaki zincirin tepe noktasından batıyorum bakın. Şimdi şurası benim tek kanadım oluyor. Buradan sık iğnemi örüyorum. Şöyle ortadan değil. Bakın buradan değil. Üst kanatlardan, şuradan. Tam buradan. Üst kanatlar bakın. Gördüğünüz gibi üst kanatlardan batacağız. Şuradan batmıyorum. Üst kanatlardan battığımda kulpumda daha güzel görüntü oluşuyor. Bu şekilde üst kanatlardan batarak zincirlerimizi tamamlıyoruz. Tüm zincirime sık iğne örerek tamamladım. Bakın son zincirimdeyim. Oranın da üst kanadından şöyle sık iğnemi örüyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin tepe noktasına geçtim şimdi. Bakın buradaki boşluktan sık iğnemi örerek buradaki zincir boşluklarımı tamamladım. Şimdi yine her noktaya tek sık iğne batıyorum. Diğer zincire kadar örüyorum. Yine diğer zincirlerin de üst kanatlarına sık iğneler batarak çantamızı bitireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu kulp kısmı. Şimdi şöyle döndüm ve diğer zincirlerimi de tamamlamaya doğru ilerliyorum. Bakın son kısma kadar ördüm. Devam ediyorum başlangıç noktama kadar. Artık çantamızı burada bitiriyoruz. Başlangıç noktama kadar sık iğnemi örüyorum. Ve orada son birleştirmemi yapıp çantamı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde son kısma kadar geldik. Evet, yine son birleşmemi yapıyorum. Karşıdan tığımı geçtim ve ilmeğimi aldım. Ve burada kalıyorum arkadaşlar. Şimdi ipimi keseceğim burada. Artık ipimizi iç kısma doğru düğümleyeceğiz. İpimi kestim.
Ve burada şöyle ilmeğimin içerisinden bu ipi geçireceğim. Tığımı alıyorum. İyice sıkılıyorum burayı. Bakın şöyle iyice boşluk kalmasın diye ayarlamalarımı yapıyorum. Şu ipi bu ilmeğin içerisinden alacağım. Sıkıladım. Evet, iyice sıkılıyorum. Gevşeme yapabilir çünkü. Buradan ipimi direkt geçiriyorum ve iyice sıkılaştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde düğümümüzü atmış olduk. İçeride bir kere daha düğüm atıp yürüteceğim. Sizler de bu şekilde çantanızı iç kısımlarda biraz yürüterek sağlam tutabilirsiniz. Çantamın son halini şimdi gösteriyorum. Ve gördüğünüz gibi büyük boy çantamız hazır arkadaşlar. Tabanlı bir çanta örmüş olduk. Umarım sizler de beğenir ve örmeye karar verirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.